Strong Coder'dan hepinize merhaba. Bu eğitim serimizde C Sharp'ta gelişmiş bir güncelleme sistemi nasıl yapılır bunu göreceğiz. Bu güncelleme sistemi sayesinde kullanıcılarımız, programı dağıttığımız kişiler programı uzaktan yeni bir sürüm çıktığında o istedikleri takdirde otomatikman güncelleyebilecek. Yani program eski exe'yi silecek ve onun yerine yeni exe'yi kişinin bilgisayarına yükleyecek. Hemen lafı uzatmadan eğitim serimize başlayalım. İlk önce form bir tane e, boş bir Windows standart Windows Form projesi oluşturun. Ben ismine uygulamam dedim. Daha sonra bu oluşturduğumuz formun içine bir tane label atayalım. Ve bu label'ın hemen yazı stilini, yazı tipi stilini kalın yapalım. Boyutunu da on altı olarak, olarak belirleyelim. Ya da bu size kalmış bir olay. Ben tamamıyla daha rahat görünmesi açısından bunu yapıyorum. Hemen buna text'ine versiyon diyelim. Daha sonra bunu kopyalayalım. Ve karşısına getirip rengini ben kırmızı yapacağım. Siz istediğiniz yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Bunları şöyle bir de hizaya alalım. Versiyon kısmına ben tire koyacağım tasarımda gözükmesi için. Burayı boş da bırakabilirsiniz. Daha sonra formda boş olan herhangi bir yere çift tıklayarak kod ekranına artık geçelim. Şimdi ilk önce hemen buraya yeni bir public tanımlayacağız. Public assembly diyoruz. Hemen using'ini tanımlayalım. Daha sonra bu public'e application assembly adını veriyorum. Süslü parantezlerimizi oluşturalım ve hemen içerisine get'imizi yazalım. Bu get'in içerisine ne diyoruz? Döndür, return assembly'den gelen executing assembly'yi döndür. Şimdi ise artık bunu label'a yazdıralım. Bunun için hemen label, e, şunu da hemen düzeltelim. Label ikimizin name'ini label alt tire versiyon yapalım. Daha sonra kodumuza geri dönelim ve label alt tire versiyon nokta text diyelim. Ve daha sonra içerisine, yani eşittirin karşısına this nokta Application Assembly diyelim. Get name versiyonunu getir ve string olarak ekrana bas dedik. Şimdi projemizi bir çalıştıralım. Bakın gördüğünüz gibi versiyonumuz bir nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfırmış. Güncelleme sistemi bittiğinde buranın versiyonu bir nokta sıfır nokta sıfır nokta bir olacak ya da artık biz burayı direkt iki sıfır olarak da belirleyebiliriz. Bize kalmış bir olay. Ee, bu programı yapmamızın amacı buydu. Hemen bir tane daha proje oluşturalım. Bunu nasıl oluşturacağız? Hemen Solution'ın üstüne sağ tıklayıp Add New Project diyelim. Ve buradan Class Library nokta net Framework seçelim. Bakın net standart değil. Nokta net Framework. Bunu seçtikten sonra ileri diyoruz. Ve bunun ismini Sharp Update koyalım. Şimdi neden biz e, nokta net Framework seçtik onu da söyleyeyim. D L L'imiz aslında güncelleme sistemimiz bir D L L dosyası olacak ama bu D L L dosyasının içinde formlarımız da olacak. Yani e, güncelleme ekranımız aslında ayrı bir D L L dosyası ve o D L L dosyasında barınan formlardan oluşacak. Sharp Update ismini verdikten sonra create diyerek projemizi de buraya entegre edelim. Ve daha sonra buradaki class ismimizi bir değiştirelim. Buradaki class ismimizi Sharp Update olarak değiştiriyoruz. Çıkan uyarıya evet diyelim ki bu alanlarda güncellenmiş olsun. Şimdi Sharp Update kısmını oluşturduk. Bu kısmı bir öncelikle silelim ve tanımlamalarımızı yapalım. Public class Sharp Update X M L şeklinde class'ımızı oluşturalım. Daha sonra buranın içerisine private versiyon versiyon şeklinde tanımlamalarımızı yapalım. Aynı zamanda programımızın başka programlarda da aynı güncelleme sistemini kullanabileceğimiz ve tek sunucu üzerinden bu dağıtımları yapabileceğimizi hesaba katarak programımızı aynı zamanda M D beşlerine göre ayıracağız.
Description kısmı ise güncelleme notları. Yani biz sunucuya güncelleme notu girdiğimizde X M L dosyamıza bu güncelleme notu description üzerine gelmiş olacak. Hemen bir tane internal oluşturalım ve versiyon versiyon şeklinde tanımlamamızı yapalım. Tabii ki de bu bunun V'si büyük olacak. Get diyoruz. Return this nokta versiyon. Şurada noktalı virgülümüzü unuttuk. Yine aynı şekilde inter, interface diyoruz. U R I U R I. Bu baş harfleri büyük yapıyorum ki e, karışmasın. Yukarıda tanımladıklarımızda. Bu hatayı da kafanıza takmayın. Çünkü bu hatalar gidecek. Bize zaten hani burada tanımlı olduğu için e, bunun tanımlı olduğunu söylüyor. Fakat mühim değil. Hemen bir bu sefer e, in, pardon, çok özür diliyorum. Sorun şu. Interface tanımlamayacaktık. Internal tanımlayacaktık. Evet. Internal, yine internal tanımlıyoruz. Bu sefer değerinin string olduğunu belirtiyoruz ve file name, yani dosya ismimizi buraya gönderiyoruz. Gene get tanımımızı yapalım. Return this nokta file name. Şimdi M D beş tanımlamamızı yapalım. Internal string M D beş diyoruz. Get return this nokta M D beş.
Şimdi description'ımızı tanımlayalım. Internal string. Direkt bunu yukarıdan da kopyalayabiliriz. Ama D harfi büyük olacak. Çünkü bunun içerisinden dönen get değeri nereye gidecek? Gene yukarıda tanımladığımız description'a gidecek. Bu yüzden baş harflerini büyük yazıyoruz ve karışmaması için. Yine bir internal diyoruz. String yine aynı şekilde get this. Bunu tanımlamamış olabilir miyiz? Evet. Description altına bir de private string launch args şeklinde bir tanımlama yapalım. Evet, launch arg'ımızı da tanımladık. Hatta bu A'yı da büyütelim. Tamamdır. Şimdi ise tamam, return yazmayı unuttuk. Evet. Return'umuzu da belirledik. Artık internal tanımlayabiliriz. Tekrar. Sharp update X M L diyoruz. Daha sonra gelen versiyon değerimizi ve oradan yani yukarıya tanımladığımız versiyon değerini, U R I'mizi gene aynı şekilde U R I diyoruz. String file name, file name'imizi tanımlamış mıydık? Evet. File name devamı string M D beşimizi string, hemen şuradan description'ımızı da hızlıca alalım. Description ve string en son tanımladığımız launch arg'ımızı da internalimizin içerisine gönderelim. Şimdi burada yapacağımız gene aynı şekilde değerlere verilerimizi göndermek. This versiyon diyoruz, eşittir gelen versiyon. This U R I diyoruz. Gelen U R I.
Yine this nokta file name diyoruz. Eşittir file name'e. This nokta M D beş diyoruz. Eşittir M D beşe. Gene this description diyoruz. Eşittir description. This nokta launch args diyoruz. Eşittir launch args'a. Şimdi ise güncelleme sistemimizdeki true false değerini ayarlayacak yeni bir internal yazalım. Internal bool. Burada niye bool dedim? Ee, zaten bu videoyu izleyenlerin yüzde doksan beşi bunu biliyordur. Ee, true false değeri için bir bool tanımlaması yapıyorum. Ve buna is newer ten adını koyuyorum ve içerisine versiyon versiyonumu gönderiyorum. Ve return'uma buradaki versiyon diyorum büyükse versiyondan. Yine aynı şekilde sunucuyla bir bağlantı e, kurulup kurulmayacağıyla ilgili bir bool tanımlaması yapacağım. Fakat bu seferki internal bool'um statik olacak. Onu da unutuyordum az daha. Bunu da exit on server olarak belirleyelim. Daha sonra U R I'mizi bunun içine lokasyon olarak gönderelim. Lokasyon hata verecektir. Bunu aşağı ilerlerde tanımlayacağız. Ee, hemen bir try catch tanımlaması yapalım. Ve artık H T T P loginimize başlayalım. H T T P web request diyelim. Bakalım, hemen bunu tanımlayalım. Sistem netimize, using system netimize ekleyerek ve buna req diyelim. Daha sonra H T T P Web request kısmını buraya da yazıp <clears throat> web request yarat diyoruz. Ne olacak? Lokasyon nokta absolute U R I. Yani burada biz yeni bir web request bağlantısı oluşturduk. Bunu da lokas, lok-, lokasyon tanımından, e, geldiğini belirttik. Hemen bir alt satıra tekrar H T T P web, bu sefer request değil response diyoruz. Resp diyelim buna da. H T T P web response rec deyip daha sonra get response deyip daha sonra bağlantımızda bağlantımızdan çıkalım ve gelen değerleri return edelim. Nereden gelen değerleri? Resp'ten status code diyoruz. Eşittir H T T P status code. OK ise, yani H T T P değeri iki yüz döndüğünde, bunu yanlış da hatırlıyor olabilirim. Ee, H T T P değeri ok olarak döndüğünde, yani tamam olarak eşitlendi, eşitse diyoruz. Res, res içindeki statik kodu döndür. Hata verirse diyoruz return false, işlemleri durdur. Şimdi bir internal daha tanımlayacağız. Bu seferki internal'ımız tamamıyla X M L üzerine bir internal olacak. Hemen bir static internal daha tanımlayalım. Internal static sharp update X M L diyoruz. Bunu parse edeceğimi belirtiyorum. Neyi? U R I, lokasyon ve string app I D. Bakın daha deminki, e, lokasyon hatamız gitti. Fakat bu sefer parse hatamız geldi. Ama merak etmeyin, bu parse hatası da birazdan gidecek. Yani bu videoda olmasa bile, e, ilerleyen videolarda da gidecektir. Hemen buraya versiyon diyelim. Ve versiyon tanımımızı null yapalım. Daha sonra string U R L ve M D beş diyoruz.
Bu tip değerleri döndüreceğimiz için hata vermemesi açısından ve update'in stabil çalışması için bu kısımları bu alanda boş olarak tanımlayalım. Launch argımızı da aynı şekilde ve bir alta inip try catch'imizi tekrar oluşturalım. Şimdi hemen şuraya da unutmadan catch diyelim. Try'ımızın içine diyoruz ki X M L document. Hemen system using system X M L'i import edelim ve buna document'in kısaltımı doc diyorum. Eşittir new X M L document. Daha sonra diyorum ki doc içine ne yap? Yükle. Neyi? Lokasyondan gelen absolute U R L'i. Yani lokasyonda e, çağırdığımız absolute U R L'i sistemin içine dahil ediyorum. Daha doğrusu X M L document e, using'in içine dahil ediyorum. Daha sonra X M L not dedik deyip bunun da değer tanımını not olarak belirliyorum. Ve doc eşittir document element select single not diyorum. Ve X M L'i parçalarken kullanacağım kıstası buraya yazıyorum. Bu kıstas bizim X M L'imizde update olacak. Update'in içindeki app I D değerini değerinden parçala diyorum. Pardon. Bu, özür diliyorum bu konuda. Şimdi ise buraya artık app değerimi atayabilirim. App I D. Hemen bir alt satıra geçip if diyorum. Eşit not null ise Return null olarak döndür şeklinde komutumu yazıyorum. Burada kısa if kullandım. Ee, normal standart parantezli if kullanmaya gerek yok. Şimdi ise artık versiyon tanımına tanımını yapalım. Diyorum ki versiyon eşittir versiyon nokta parse, parse edilen versiyon. Ben e, parse X M L'de parse ettiğim app I D değerini node'a atamıştım. O yüzden diyorum ki parse node last, e, buraya ne diyebiliriz? Tabii bunu ilk önce tırnak içinde yazacağız. Last last test versiyon nokta inner text. Bunu text olarak versiyon tanımımıza atadık. Daha sonra hemen U R L diyelim. Gene aynı şekilde node'un içine gelen U R L'i bana text olarak bas. Daha sonra yine aynı file name'imi bunu yukarıdan alalım. File name'imi file name'imin içine gene node'den gelen file name'i aktar diyorum. Inner text olarak. Evet, e, burada file name tanımlamadık. Sebebi bu oldu. Şuraya tanımlayabiliriz. Daha sonra bakın burada file name M D beş şeklinde gittik. Burada da M D beş eşittir node diyoruz ve M D beş tanımımızı yapıyoruz. Inner text. Yine description eşittir node. Yine aynı şekilde node'un içine gelen description'ı inner text olarak buraya yazalım. Daha sonra launch args diyoruz.
Node'dan gelen launch args'ı buraya yapış, e, atayalım ve return döndür ney new sharp update X M L'i neyleri döndüreceğiz? Versiyonumuzu döndüreceğiz. Daha sonra yeni bir U R I oluşturup bu U R I'yi U R L değeriyle döndürelim ve file name diyelim. Bütün değerlerimizi kısaca burada geri döndürelim. Hata kısmında ise return null olarak tanımımızı yapalım. Sharp Update e, sınıfımız buraya kadardı. Bir sonraki derste yeni bir e, sınıf oluşturacağız ve bütün videolar sınıf sınıf yazılarak gidilecek. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.